Taner, güzel maç oldu. Mücadele zevkliydi. Ve sonradan fark da oldu. Çok da zorlanmadı galiba takım. Senin düşüncelerin neler acaba?
Yani bugün gerçekten iyi bir oyun sergiledik. Keyifli bir maç oldu. Yeni transferimiz Tenerife'den aldığımız Alper de bizlerleydi. Burak'la çok iyi bir ikili oluşturdular gerçekten. Alper'in performansının gün geçtikçe artacağını düşünüyorum. Bakalım artık, inşallah daha da iyi günler bizi bekliyor. Alper de bize birkaç şey söylesin bakalım.
Sen neler söylemek istiyorsun Alper?
İyi maçtı. Güzel oynadık. Takımla iyi anlaştık ilk maçta. Yendik. Hayırlı olsun bundan sonra. İnşallah hep.
Kaptan sen de bir iki cümle söyle.
<laughs> Ya takım oturdu zaten. Yeni arkadaşlarımıza katılıyor aramıza. Şimdi ileride Alper arkadaşımız Burak'la çok iyi uyum sağladı. Artık ileride 3 kişi oldu. Ali, Alper, Burak. Yapacak bir şey yok. Üçü en iyi olan formayı kazanacak. Ramo Beach forması giymek herkese nasip olmaz. Arkadaşımız Ulaş yine maça çıktı. Lütfen onu rakip bula söyleyelim. Artık bir ay onu kaleci yapsınlar. Başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlara da tebrik ederim oyunlarından dolayı.
Teşekkür ediyoruz kaptan. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.